Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Büyükçekmece ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksin diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
E, bu arada sen e, yoklama yapıyorsun, adamlar e, zorluk çekiyor.
Kesinlikle
Bir, e, hangi parti olsa ona oy verirsin diye soruyu bana mı yönelttin?
kabul ederseniz.
E, ben kendim parti kuracağım, başına da kendim geçeceğim.
Çok güzel. Partinin ismini alabilir miyiz?
Aa, partimin ismi Hak, Hukuk, Adalet, Namus, Şeref, Haysiyet Partisi olacak.
Güzel. Ne zaman kuruyoruz?
He?
Ne zaman kuruyoruz?
Ben bu seçimde Cumhurbaşkanı adayım.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Parti falan benim için fark etmiyor ama adayım ben.
Tamam. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
E şu an neresi burası?
Dizdariye.
Büyükçekmece, ben de iyi çekerim herhalde.
Büyükçekmece.
Tabii. Dünya tanıdı ya, Obama tanıdı. Bunlar niye tanımadı?
Biz ben de tanıyayım. Eksiğimi bazen ben de tanıyayım. Kimsiniz siz? Biraz tanıtın kendinizi.
Deli oldum, divaneyim. Bazen saz çalar, bazen de gezerim. Kimseye var mı benim zararım? Deliden veliye giderim bir gün. İçerimde her an ateş yanıyor. Dünya malı artık beni mutlu etmiyor. Kıyametler kopmuş, işte bu adam geliyor. Divane, divane söylerim bugün.
Kah giderim gökyüzüne.
Şah diyenler, şah diyenler şaha vardılar. Sır oldular, daldan dala kondular. Babacan'a Deli Kadir dediler. Eh, akıllıları da görürüm bir gün. Hello, mello, cello, cello, mello, hello. Bu da son eserim olsun.
Ders mi? Okey. Teşekkür ederim.
I love you, how are you? Havalarda ne var you?
Ne var yok?
Koltukta ne var you?
Bir şey yok yok.
Hmm.
Teşekkür.
Hello.
Bağımsız diyorum ben, hiçbirine oy vermek istemiyorum aslında.
Siyasi partiler o yok.
Ben Atatürk gibi bir insan gelsin isterim bu dünyaya.
Ama o mümkün değil ki, Atatürk rahmetli olmuş gitmiş. Yani siz Ütopya'ya söylüyor. Yok artık o.
Belli bir beklentisi olmayan, yani halktan belli çok beklentisi olmayan bir e, devlet başkanı isterim.
Bu nasıl bir şey? Beklentisi insan olur mu? Herkesin bir beklentisi var. Kimin ülke hizmet beklentisi var?
Tamam ama vergileri biraz daha ölçülü vermeli yani. İnsanlar bunalmış bir şekilde şu an. Yani hayat pahalılığı yüzünden bunal.
Özetle şu an oy vereceğiniz parti yok mu efendim? Öyle mi diyelim? Ankette öyle mi yazar?
Vallahi hiçbirine vermek istemiyorum şu an.
O zaman oy kullanmayacak diyeceğiz. Efendim bugünkü sokak röportajımızı Büyükçekmece ilçesinde yapıyoruz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Ee, AK Parti şu anda bizim gereklerimizi yapıyor. Yani e, işsizlik gururundan yani yardımcı oluyor.
E, fakirlara yardımcı oluyor.
Tamam.
Şeylere Evet, Büyükçekmece'de.
Büyükçekmece'de mi oturuyorsunuz?
E, Şehitler Mahallesi'nde oturuyorum.
Ben hangi partide olursa sağ olsun, var olsun, parti de benim, her şey benim.
Ablacığım siyaset konu hangi partiye vereceksin?
Gelmedim bak, şunu şöyle kaldır, yüzüme sürme.
Tamam.
Heh, otuz sene, otuz dokuz sene oldu rahmetlim vefat etti.
Mekanı cennet olsun efendim.
Tüm meftalarım bak. Bana bıraktı beş tane asker. Aha bak tezgahım nerede bak.
Evet.
Beşini Allah'ın izniyle şu milletin sayesinde büyüttüm. Evliler on altı tane var.
Ama bizim sorumuz bizim sorumuzun cevabı o değil, o değil, o değil. Sen bizim sorumuza cevap ver.
Müsaade ver ki devlet duysun. Utansın devlet utansın.
Devlet utanmaz.
Bir dakika, utanır utanır. Bak git de gör evimin halini. Tavan çöktü. Çocuğun yanındayım. İki aydır çocuğun yanında.
Tamam durumun sıkıntı, bana yardım etsinler diyorsun, onu anladık.
Karısını
Oyu söyleyecek misiniz, söylemeyecek misiniz? Kime oy vereceğinizi?
Kendime veriyorum ben. Ben oyla boyla
O zaman söylemek istemiyorsun.
Direkt söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Ablacığım kameranı çıkar mısın? Kameranı kapatın. Neden C H P efendim?
Neden C H P? Çünkü Atatürk ilkelerini savunan en iyi parti durumda şu anda. Ee, C H P'ye vereceğim tabii ki. Yani bu andımız yasaklandı biliyorsunuz işte. E, Cumhuriyet Bayramımız yasaklandı. Bunların bir hesabı var. Bunlar sorulacak yani.
Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P?
Neden C H P? Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi tek başına hiç denenmedi Atatürk'ten sonra.
Evet. Ancak ortak oldu. Tek olmadı.
Evet. Ortak oldu. Zaten şu anki sistem memnun değiliz. Yani açlık sınırının çok çok altındayız.
Hı hı.
Perişanlık var.
Mi oturuyorsunuz?
Büyükçekmece'ye bir hafta oldu taşınalı.
Öyle mi? Nereden geldiniz?
Avcılar'dan geldim.
Buraya geldiniz. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
AK Parti.
C H P. Ne AK Partisi?
Ama yedi, e...
Yok yok yok. Bak beş ok.
Beş ha. Ha, beş ok. Beş, Neden C H P efendim?
beş ok. He?
Neden C H P?
Haksızlığa karşı dur diyen bir parti.
Tamam.
Haksızlığa karşı dur diyen bir parti.
Büyükçekmece'de mi oturuyoruz?
Büyükçekmece'de oturuyorum.
Haksızlığa karşı durduğu için.
Ya şimdi o şeyine kişiye bağlı be yani. Yani Ya parti diyoruz.
parti diyoruz yani parti. Evet.
Bir şey diyemiyorum ben bu arada.
Kararsız mı diyelim? Kararsız diyelim.
Kararsız diyelim.
Tamam.
O ben de kalsın.
O da bizim işimiz cevap. Büyükçekmece.
Ya bak ben sana şunu söyleyeyim mi? Bak şimdi ben fatura ödemeden geliyorum. Nerede ödediğimi dekontları sana göstereyim. Fatura ödedim abi, tamam mı? Ekrem İmamoğlu dedi ki bize suyu ucuz kullanacaksın.
Evet.
Su yine pahalı geliyor. Ben de buna hayranım abi.
E belli zaten kime vereceğimiz burada rozetimde belli değil mi?
Tamam, kamerada o görünmüyor.
Tamam, rozetimde belli değil mi?
C H P.
Evet.
Neden C H P?
C H P doğruları konuşuyor. Hiç eksiği yok, yalanı yok, dolanı yok, hırsızlığı yok, hiçbir şeysi yok.
Büyükçekmece'de mi oturuyoruz?
Büyükçekmece'de oturuyorum.
Seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Ben particiydim. Ben emekli memurum abi. Hala da devam ediyorum.
Sonuçta seçmensin yani. Bir oy vereceksin.
Seçmen, vereceğim.
Söylemek istemiyor musun?
İstemiyorum. Ben emekli memurum.
Tam emekli oldun ama yalnız yasak yok.
Yapmam. Yasak olsun olmasın. Ben yapmadım partici. Benim burada herkes tanıyor. altmış yaşında.
Söylemek istemiyorsun.
Benim oyum belli, rengi belli yani.
İşte biz de bilelim.
Yok, söylemem çünkü verdim belli yani. Onu söylem söylemek istemiyorum.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Hep onun olduğu için.
Nerede oturuyoruz?
Muratçeşme'de.
Bu Büyükçekmece değil mi?
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ben şu an Azerbaycan gazisiyim. Buralı değilim. Ama tüm Azerbaycan adından...
Oy hakkınız yok.
Oy hakkım yok ama kalbimizde o var.
Olsa ha.
Ben onu söylersem çok kötü olur.
Tanıyor musunuz?
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için?
Ee, bana daha yakın olduğu için.
Büyükçekmece'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
Halkların Demokratik Partisi'ne veririm.
H D P. Neden H D P efendim?
Çünkü demokrasiyi, insan hakları ve gelecekteki olan işsizliğe karşı mücadele verdiğinden bir de kadın haklarını savunduğu için.
Savunduğu için.
M H P.
Milliyetçi Hareket Partisi. Ne için M H P efendim?
Yıllardan beri e, gönlümün olduğu bir parti.
Büyükçekmece'de mi oturuyoruz?
Evet.
Ben A K P'ye verdim.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye verdim. Evet, çünkü Gene veririm efendim.
Yine verir misiniz? Hangi mahallede oturuyoruz?
Ben e, Pınartepe Mahallesi'nde oturuyorum.
Büyükçekmece.
Büyükçekmece, evet.
Hangi partiye olur? Ee, vallahi şu an ben yorumsuz e, hangi parti? C H P'de evet söylemek istemiyorum. Evet, şu an söylemek istemiyorum.
C H P'ye.
Neden C H P?
C H P yani ben AK Parti'yi yaptıklarından dolayı beğenmiyorum.
Hangi mahallede oturuyorsunuz? Büyükçekmece'de mi Hangisi efendim?
Büyükçekmece'de oturuyorum. Tabii ki C H P'ye verirdim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için? Ne için efendim?
Ne için? Vallahi o kadar çok yorulduk ki yani bu AK Parti'den hiçbir şey dediklerinin hiçbirini yapmadılar ki.
Yol yaptık, köprü yaptık, üniversite yaptık, uçtuk uçuyoruz diyorlar.
Yaptılar, nereden yaptılar kardeşim yani bizim cebimizden nereden yaptılar?
Eskileri yapmamıştı bir Cumhuriyet döneminden.
Vallahi eskiden şey Türkiye'yi hallaç pamuğuna çevirdiler ya.
Yönetemi yönetemiyorlar mı artık?
Hayır, artık hele ki şimdi son zamanlarda berbat yani, berbat.
Büyükçekmece'de mi oturuyoruz?
Evet, Büyükçekmece'de oturuyorum.
Mahalleniz hangisi efendim?
Atatürk Mahallesi'nde oturuyorum.
Peki.
Mevcut düzene vermem.
Tamam, mevcut düzene kırmızı kart kime yazalım? Sayaç yapıyor.
Öbürünü kime yazarsanız yazın.
Oyumu Yeni Parti'ye verdim.
Yeni Parti?
Şey, Meral Akşener.
İyi Parti.
İyi Parti, pardon.
Neden İyi Parti efendim?
Ne bileyim, o daha benim kafama yatıyor.
Tamam. Büyükçekmece'de mi oturuyoruz?
Büyükçekmece'de oturuyoruz.
Mahalle hangisi efendim?
Fatih Mahallesi.
Fatih.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
AK Parti'yi seviyorum, AK Parti.
Daha önce hep AK Parti'ye mi verdiniz?
Evet.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ulus Mahallesi.
Burada değil mi? Büyükçekmece'de.
Büyükçekmece.
Peki Tepecik'te.
Tepecik.
Ha.
Evet.
Hiçbirine vermiyor.
Neden kızgınsınız?
Hiçbirine vermiyor. İsyan.
Hitap etmiyor mu size hiçbirisi?
Dolandırıcılık, bak şu anda elimde kağıtlar. Beyim kalp krizi geçiriyor. Şu anda telefondan dolandırılmış, bu dolandırıcıları derhal önlem alınsın, emeklilere çare bulunsun, ölüyorlar açlıktan.
Beyinizi mi dolandırmışlar?
Evet, şu anda beyim dolandırılmış, gidiyorum bankaya.
Çok geçmiş olsun.
Titriyorum.
Peki hangi mahallede oturuyorsunuz?
Dizdariye Mahallesi'nde.
Burada.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P? Ne için?
Şu anki e, durumu hiç beğenmediğim için.
Beğenmediğin için.
Evet.
Ee, Büyükçekmece'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
Hangi mahalle efendim?
Atatürk Mahallesi.
Atatürk.
Kılıçdaroğlu'na veririm ben.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Şimdi e, Türkiye'nin şöyle bir algısı var. Ben otuz yıldır siyasetin içindeyim.
Ne güzel.
E, şöyle bir vatandaşta bir algı var. Sisteme değil de kişiye oy veriyor. Bunu kırmamız lazım.
Nasıl kıralım anlatın efendim.
Nasıl kıracağız?
otuz yıl bir siyasetçi olarak.
Ya e, şimdi şöyle, mevcut iktidar ve muhalefet bugün bir çözüm sunamıyor bana, yani şahıs olarak sunamıyor. Ekonomi nasıl düzelecek, işsizlik nasıl düzelecek, hepsi yüksek perdeden birbirini suçluyorlar.
O bizim derdimize çare değil.
Kesinlikle, kesinlikle otuz yıldır ben e, bu işin içindeyim. Herkesin
Ne yapmak lazım peki efendim? Nasıl ülkemizi düze çıkaracağız?
mil, milli, milli, milli değerlere dönmemiz lazım.
İşte nasıl dönüm?
Nasıl ya yerli üretim yapacaksın? İthalata dayalı bir üretim olur mu ya? Bir ülkenin ekonomisi yerli üretimdir.
Tamam. Peki efendim bu açılım çok güzel oldu.
Üretim mekanizması.
Yarın sandığa gitseniz. Çünkü biz sayaçlı anket yapıyoruz.
Ha ben açık açık söyleyeyim siyasi görüşümü.
Oyunuz hangi partiye?
Ben sekiz yaşında rahmetli Erbakan Hoca'yı tanıdım. Ben milli görüşçüyüm.
Tamam.
Yani biz ben donanım donanımlı bir yok.
Şimdi Saadet Partisi var.
Milli milli görüşün tek temsilcisi vardır.
Yeniden Refah var. Hangisi efendim?
Ben o Saadet'te de aşağı yukarı on on beş sene çalıştım. Rahmetli Hoca gözlerini yumdu. Yöneticiler e, biz karşı çıktık buna. Rahmetli Hoca'nın çizgisinden dışarı çıkıyorsunuz.
Evet.
Yapmayın. O zaman ne farkımız var? Gideriz iktidarın yanına.
İlde mi görev yaptınız efendim? İl başkanı.
Yok, Büyükçekmece.
Büyükşehir. Yeniden Refah.
E tabi yani daha ne söyleyeceğiz ya?
Yeniden Refah mı?
E kesinlikle. Zaten ben yönetim yönetim kuruluyum.
Fatih Erbakan'ı geçen hafta kongrede beraberdik.
E, bekleriz bu yeri.
Efendim biraz açalım. Neden Yeniden Refah?
Neden yeniden refah?
Evet. Ne için?
E, geç, geçmişte bakarsınız hocanın programlarına.
Milli Kaynak Partisi.
Bakın bakın be, ülkeyi yöneten yerel belediyeler, e, ge, e, büyükşehir belediyeleri, merkezi hükümet. Şöyle bir bakın ya, siz bir fabrikaya müdür olsanız o fabrikanın fabrika zarar ederse patron sizi tutar mı?
Şu an aklımda partim. Söylemek istemiyorum.
Tamam, olabilir cevap.
Şu anki mevcut hükümete asla vermeyeceğim. Ama e, birkaç kişi arasında da böyle şeydeyim.
Açın, kimin arasında şüphedesiniz? Hangisi ancak?
E, yani e, Meral Akşener'i düşünüyorum açıkçası.
Meral Akşener o zaman yazalım.
Bu pazar seçim olsa tabii ki C H P'ye vereceğim.
Neden C H P?
E çünkü daha önce AK Parti'ye verdik, ülkenin durumunu görüyorsunuz. Ülkeyi elli yıl geriye götürdüler.
Uçurduk diyorlar.
Ekonomik olarak, siyasi olarak e, çok zor durumdayız.
Biz yollar, köprüler, barajlar uçurduk diyorlar efendim.
Çok perişan durumdayız. Uçurduk da Türk parasını uçurdu yukarılara doğru. E, Soğanı yok etti, patatesi yok etti, buğdayı yok etti. Her şeyimiz ithal. Kendimizin ürettiği hiçbir şeyimiz yok.
Kalmadı.
Her şeyimizi dışarıdan ithal ediyoruz.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Ben burada oturuyorum, bu mahallede oturuyorum.
Dizdariye'de.
Evet, Dizdariye'de oturuyorum.
Versem de ben ne olursa daha hangisi olur? Ben oyun ya
Kime vereceğim? AK Parti mi, C H P mi, M H P hangisi?
ya ben ya ben engelliyim de oyun <laughs> geç kimseye geç.
Oyun yok mu?
Yok yok.
M H P'ye veririm.
Milliyetçi Hareket Partisi. Evet. Ne için efendim?
Çünkü e, gerçekten bütün olaylara, teröre karşı dik duran bir kişidir.
Başka duran yok mu?
Yoktur. Mesela bana söyleyin bir tane lütfen. Ay, yayınlamazsınız. Ben açılırım da.
Yayınlarız, yayınlarız.
Ben, ben kırk, bak kardeşim, bak kardeşim kırk bir yıldır ben yurt dışında yaşadım.
Fatih Erbakan. Kart vereceğim size, yayınlamasak ben arayayım. Şimdi biz konuşalım. Yani teröre karşı duran Fatih Erbakan duruyor, C H P duranlar var yani.
C H P mesela nerede duruyor? Bana söyleyin.
Ha, burası
Bana söyleyebilirsiniz nerede duruyor C H P?
Biz diyor terörü, terörü reddediyoruz, terörü reddediyoruz diyorlar.
Nerede duruyor İYİ Parti?
Biz kalbini yarmadık tabii. Söylem, söylemlerinde diyorlar. Her tür, biz her türlü teröre karşıyız diyorlar.
Diyordu ki, bak kardeş, ee, Suriye'de Suriye'de bir örgüt kuruldu. Amerika'nın koltuğunun altında hep büyütülüyor.
Hangisi örgüt efendim?
<laughs> Bunu da bilmiyorsak hiç konuşmayalım.
İşte söyleyeyim mi? Birçok şey, birçok bir terör yok orada. elli tane örgüt var.
P K K'nın yandaşı Y P G.
Ha, Y P G evet. Tamam.
Sayın Kılıçlar, Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki Türkiye'ye Y P G mi saldıracak dedi.
Amerika'daki.
Bugün bombaları gönderenler onlardır değil mi?
Doğrudur.
Karşı mı duruyordu? Demek ki eğer teröre karşı olmuş olsa.
O da ona diyor ki Salih Müslim'i kırmızı halı sererek karşılarlar diyor.
Saygılar, saygılar kardeşim. Şimdi
AK Parti.
Neden AK Parti?
Reise güveniyorum.
Dönün sırtınız. Hangi mahallede oturuyoruz efendim?
Dizdarya Mahallesi.
Dizdariye.
Kesinlikle yine AK Parti'ye verirdim. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın alternatifi yok benim düşüncelerime göre.
Neden AK Parti?
Öz
Benim Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var diyorlar.
var diyorlar ama bir de Allah her insana akıl vermiş, göz vermiş, inceleme, araştırma vermiş. Şimdi liderler vasıflarına baktığınız zaman liderlik vasıflarını taşıyan insan bu atmosferde yine Sayın Erdoğan'dır. Ya
Mevcut şu anda da. Peki hangi mahallede oturuyoruz efendim? Burada mı oturuyoruz?
tabii
Hangi mahalle?
on dokuz Mayıs Mahallesi.
on dokuz Mayıs.
Vallahi şimdiki partiye vermem de hepsine verebilirim.
Tamam, hangisine yazalım? Biz sayaçlı anket yapıyoruz. Hangisine yazalım?
Hı?
Hangi partiye yazalım? Sayaçlı anket yapıyoruz.
Biz C H P'liyiz hemşerim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Neden C H P?
Çünkü onu denemedik hiç.
Denemedik tek başına.
Denemedik, hep onlar e, yani yedek olarak takıldılar.
Yedek olarak doğru.
C H P yetmiş seksen senedir
Atatürk'ten sonra tek başına
Atatürk'ten sonra devamlı takviye olarak bazı oldu.
bazı
Onun için yanlış bundan geliyor zaten.
tek başına olsun görelim diyorsunuz.
So- sosyal yapısı olmayan bir düşüncenin hiçbir zaman başarısı olamaz.
Verirsiniz.
C H P'ye.
Neden?
O söylediği gibi.
Peki e, be,
Çok kararsızım. Neden diyeceksiniz?
yarın diyelim. Yarın mesela.
Mesela tamam yarın diyelim, düşüncemi söyleyeyim size. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdiki iktidarın başına Adam akıllı bir iktidar gelecekse oyum onadır.
Ondan daha iyi.
Ondan daha iyisi. Şu an mesela diyelim şöyle takip ediyorum mesela şu an siyasete. Kim gelecek diyorum mesela A parti veya B parti veya C parti. Hiçbirinde bir umut yok.
Umut vermiyorlar mı?
Şimdi oy vermesen tamam mı, direkt bu iktidara gidecek zaten.
Evet.
Yine kaygılıyız. Yine kaygılıyız. Şu an zaten biliyorsunuz ortalık.
Efendim açılımı anladık. Özet. Yarın sandığa gideceğiz. Oyu hangisine? Daha sonra değişebilir. Yani iyinin kötüsü diyerek içimden sinmese de buna vereceğim dediğiniz bir parti varsa alalım.
Ya yine kötünün iyisi diyerek yine AK Parti diyeceğim.
Tamam. Ee, hangi mahallede oturuyoruz?
Kumburgaz mahallesindeyim. Büyük, aynen.
Kumburgaz'da. Kararsız diyelim. Söylemek istemiyor.
Kararsız.
Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de. E, Türkiye'de, Türkiye'de.
Ee, şu anda C H P'yi düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi. Evet. Ne için efendim?
Vallahi artık yeter. O yirmi seneye girdik <laughs> yani yeter yeter.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Değişiklik olsun.
Değişiklik olsun.
Muhalefetin Ali Babacan'a vereceğim.
Deva Partisi'ne.
Deva Partisi'ne.
Neden Deva?
Ee, bir önceki dönemde Tayyip onun sırtına binerek memleketi biraz düzeldi. Sonra da onu terk etti. Kendi ben ekonomistim dedi. Ben şöyle yaparım, ben biliyorum bu işleri dedi. Şimdi milleti tehdit ediyor. Onun için
Ondan dolayı Babacan. Peki efendim hangi mahallede oturuyoruz?
Büyükçekmece'de, Dizdariye Mahallesi'nde.
Dizdar ya.
C H P.
Neden C H P?
Ben, ben çünkü Mustafa Kemal'im.
Burada da görüldüğü gibi.
Evet.
Peki hangi mahallede oturuyoruz?
Baba eski. Oran, oranın muhtarıyım eski.
Bur- burada değilsin yani. Burada oturmuyorsun.
Misafirim.
Hangisi hayırlıysa onu vereceğiz.
Bu biraz siyasi. Hangisi hayırlı? Yarın seçim var.
Ee,
Çünkü sayaçta yazıyoruz. O hayırlı diye bir şık yok.
e, sosyal demokratlara vereceğiz.
O zaman C H P, C H P.
C H P, C H P.
Peki efendim hangi mahallede oturuyoruz? Burada.
Ee, şeyde Alkent'te oturuyoruz.
Alkent'te.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.